Ama kabul et, o yan taraf benim hatam. Oranın üstü göremiyoruz ama dal parçaları var sadece. Ben senin fikrine uymamayı tercih ediyorum.
Bak ya.
İyi bir şey yok. Sadece o ön taraftaki sürtme var. Dal parçaları kalmış. Burada da bir şey yok ya, boyayı attırmış sadece. Kampın en yorucu şeyi maalesef yerleşmek. Hurç.
Anneme gidiyorum, gidiyor. O ses neydi?
İyi güzel. Oy, yorulmuşum. Bu hafta sizleri Gölbaşı'nda bulunan Bahar Aile Piknik Alanı'na getiriyoruz. Burada isterseniz günübirlik piknik yapabilirsiniz. İsterseniz de bu yeni açılan alanda çadır kampı ve karavan kampı da yapabilirsiniz. Alan nasıl sence? Güzel mi? Tam aslında şey, böyle çocuklu aileler için.
Aynen, çok güzel ortam.
Mesela şu boş alan, şuradaki boş alan. Yani mükemmel, ister top oyna, voleybol oynama alanları, şeyleri falan güzel. Düzlük olması güzel. Ağaçlık alan yeteri kadar var. Şimdi şeyle görüştüm, konuştuğum kadarıyla Tuna Bey'le. Yani buradan komple burayı çevireceğim diyor. Burayı çevireceğim diyor. Arkayı çevireceğim diyor. Girişten kamp ve e, çadır ve kamp alanının girişi ayrı olacak diyor.
Hmm.
Piknik alanı girişini ayrı yapacağım diyor. Hani o düzenlemeler yapıldığı zaman burası güzel olur. Yani zaten konumu mükemmel. Biz evden buraya kaç dakikada geldik? yirmi üç dakikada geldik. Yani
Hmm.
göl başında oturanlar için beş on dakika hemen. Hemen bu karşısı da şey, Mogan piknik alanı. Şuradan görünüyor bak hemen.
Evet.
Piknik alanında şeyler de var. Masalar. Masanda lamba da var, priz de var. Ayrıca üstü kapatmış.
Evet.
Orada da bir böyle geniş alan var. Oyun için filan. Ama doğal gölgelik olarak ağaçlık filan burası daha güzel tabii. Daha güzel olduğu için de zaten kampçılara ve çadırcılara ayırdı burayı. Akşama mükemmel bir yemek yapacağım size. Al Zümra. Hazır uçurtma.
Vallahi.
Aa bak orada yuvası var onun. Aa yavrular var.
Hani?
Bak ağaçta.
Baba.
<laughs>
Zehra dursana.
Stop. Yeşil. Ana!
Canın gitti.
O sayılmazdı. Geç ortaya hadi.
Ay.
Oyna oyna abi, şey yapmaz. Biz konuştuk onunla. Hop. Aha, tutamadı. Ah, vuruldu.
Arkadayım.
Ailecek gelirseniz burada çok güzel kafa dinlersiniz. Ama eğlenmek istiyorsanız buraya kalabalık gelmek lazım. En az iki aile, üç aile. Çok güzel bir ortam olur. Oyun açısından, şey açısından, çocuklar açısından. Yani burada doya doya eğlenceli bir ortam olur.
Oh ne güzel.
Oh ne ala. Buyurun hanımefendi, kahveniz.
Teşekkür ederim.
Köpüklüsünü sana verdim.
Tamam. Bu sefer nereye yapalım?
Buraya yer yaptım. Şimdi ne yapıyoruz?
Pasta yarışması.
Pasta yarışması yapıyoruz. Çamurlu pasta. Evet, çalışmalarınızı e, kontrol etmeye geldim. Bakıyorum. Hmm, seninki biraz sulu olmuş sanki pasta. Seninki de kuru olmuş. Kimin pastası kazanacak dersiniz? Kavun. Wow, bütün meyveleri karıştırmışız, güzel.
Kokteyl.
Evet, tadım testine geçelim o zaman.
Hangimizin?
Ee, beraber oldu.
Eşit oldu.
İkiniz de kazandınız.
Elinize sağlık. Emek verdiğiniz, uğraştınız bizim için. Çok teşekkür ederiz.
Emek her zaman önemli.
Zehra ile ben bana diyorduk.
He, berabere bitti.
Evet.
İkiniz de kazandınız. Aa, anam, oo, bunlar güçlüymüş.
Ben çekmiyorum ha şu an.
Abo, bayağı güçlüler. Ah, ah.
Anne çek.
Oğlum. O.
Ben dedim sana ben çekmiyorum.
Yendim, ben yendim. Ama bir şey diyeyim mi? Gerçekten güçlüymüşsünüz.
Hadi siz, sizi. Aa, anne.
Baba baba baba. Nereye çekiyorsun? Hayırdır? Nereye çekiyorsun? Şey gibi.
Baba.
dört çarpı iki. <laughs> Arkada karavan var. Çekemiyor, zıplıyor böyle.
Baba. Anne. Anne. Anne.
<laughs> Ya bu bıraktı. Yenildi hemen. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç,
Sonra bana yılan yapın.
altı, yedi, sekiz,
Aferin kız. Gel sıra sende.
Bana yılan yapın.
İyi geceler. İyi geceler.
Çöpün kenarında pisliğe bak yani. Ya özel de olsa, işletme de olsa burası yapılmaması gerekiyor ya. Adam bizim pisliğimizi temizlemek zorunda değil yani. Bu sefer ayıp, ayıp denen bir şey var. Yani hani doğaya saygıyı geçtim. Sorumluluklar var. Yani ailesindeki çocuklara, gençlere bu şekilde öğrettikleri zaman işte al bira şişesini atar oraya. Biri elini siler peçetesini atar. Biri içtiği çayın karton şeyini atar. Niye? İşletmeye verdi para. Temizlesin işine. Değil mi? Mantık o. Bravo. Öyle düşünenler için bravo.
Kamp alanına çevireceğin alan
Burası tahminim on iki dönüm.
on iki dönümlük arazi.
on iki dönüm tahmini alan var. Komple karavan park, çadır, eğlence, festival tadında çevireceğim yer on iki dönüm.
Burada toplu organizasyonlar da yapıyorsunuz herhalde.
Tabii ki. Daha geçen hafta yaptık. Onlar da çok eğlendiler, memnun kaldılar.
Ama dediğim gibi şeyi güzel. Yani şu alan organizasyon için, şu alan organizasyon için.
Ya düz alanlar komple zaten şey, eğlence alanı.
Hı hı.
Bu tarafta aynı şekil. Bu görünen arkamdaki yer tamamen çadırcılara özel. Bu benim tabii aklımdaki.
Aynen bu tam çadır için aslında burası.
Kimisi geliyor aynı senin koyduğun gibi oralara şey yapıyor veya karşı ağaçların gölgeliklerinin altına geçiyorlar.
Karavan. Gölgelik bayağı var. Yeterli. Dediğin gibi çim alan yeterli.
Ya eğlence alanı bayağı yeterli diye düşünüyorum.
Yeter.
Hatta çevireceğim zaman da işte oradan çevireceğim.
Bayağı.
Bu alanı komple bırakacağım. Tuvaletlere oradan veya karavancıların girişi için büyük bir kapı yapacağım. Onlar direkt tuvalete gitsinler. Karşıya bir kapı düşünüyorum.
Hı hı. Burayı komple çevireceğim.
Bir de gir, bir de gir, bir de girişte olacak. Komple çevireceğim. Yani dışarısıyla ilişkini kesmem lazım ki insanlar geldiğinde tamamen kendini güvende hissetsin. Hatta dün konuştuğumuz gibi şu karşı tarafa karavancılar dizilebilir.
Aynen. Yani dediğin gibi tek aile gelirsen güzel kafa dinlersin. iki üç aile gelirsen güzel eğlenirsin.
Eğlenirsin.
Öyle değil mi? Toplu organizasyonlar için falan bayağı bir ideal.
Ya benim de derdim o zaten. Aileler gelsin, eğlensin, memnun kalsın gitsin.
Gölbaşı'ndan Haymana yoluna girdiğiniz zaman Mogan çıkışından sonra Shell var. Shell'den sonra hemen karşı tarafta zaten görürsünüz Ankara'ya dönüşünde.
Shell'in önünden U dönüş yapıyorsun. İlk sağa giriyor.
Evet. Bahar Piknik Alanı diye de e, Google'a yazarsanız oradan da konum olarak bulabilirsiniz.
Konum olarak oradan da çıkıyor.
Eğer bulamazsanız da Tuna Bey'in işletme numarasını vesaire isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Ben sizlere iletirim buradan.
Evet, bu alanda bugün ikinci günümüz. Cennet Hanım hamağı kurmuş. Orada kitap okuyor. Çocuklar orada oyun oynuyor. Bir aile daha geldi. İki aile piknik yapmaya. Burada civcivler koşturuyor. Sonra bakalım bugün kalıp kalmayacağımıza karar vereceğiz. Cennet Hanım, Cennet Hanım ne yapıyorsunuz?
Kitap okuyordum ama bitirdim. Kitabı bitirmedim, okumayı bitirdim.
Hadi gel. Badminton oynayalım.
Tamam, kitabımı alırız.
Sonra da sana bir kahve yapayım. Kızım sana... Aha.
Ne oldu?
Şey ağzına çarptı.
Tamam.
<laughs>
Baba kaydırak yaptım.
Aferin sana.
Hadi. <laughs> Baba.
Aha. Aha. Oldu. Oldu.
Olmadı.
Bir daha. Ay hadi be. Bunu öyle öyle yapmayacağız.
Yani.
Anne bir gelsin mi baksın. İster misiniz atmak?
Al, karpuzun kabuğunu eşekler yiyebilir.
Alın bunları götürün. Bunlar kavun.
Hmm.
Kavun kabuğunu da yerler.
Kavunu kime verelim?
Eşeğe.
Onları öyle şu tel var ya, o telden içeri böyle atın.
Heh, dikkat edin ama, tamam mı?
Hadi.
Niye?
Girmeyin içeri.
Bakın içeri girmeyin.
Zaten.
Eşeğe de yanaşmayın. Elinizden vermeyin. Atın. Önüne o yer.
Hmm. Tamam, bunları alırsan.
Tamam mı?
Baba benim attığımı yedi.
Yedi mi?
Kırıldı ama.
Heh.
Diğerini görmedi. Poşeti ne yapayım?
Poşet çöpe atarız. Ver.
Aa, diğerini de görmüş.
Görmüş mü?
Hey, eşek sen hiç kavun yemedin. Sana çok
Heh. Al. Bir kokluyor önce.
kokluyor. Bu ne diyor?
<laughs> Heh.
Elinden çekti.
Oh. Oh. Al.
Şapur şupur yiyor.
Hadi afiyet olsun.
Bay bay eşek. Ama çok tatlılar. Evet.
Dün kirpi nasıldı?
Güzel. Güzel.
Kirpi de çok tatlıydı.
Evet. Şu kadar bir şeydi ya. Şapur şupur yiyorlardı.
Şapur şupur.
Ha?
Cumhur abi bir tane çatal getir.
Dört tane. Getirebilir misin?
Dört tane çatal. Aferin size.
Öyle
Az vardık olabilir.
kurbağa gibi var. Ay ara.
Attık ya.
Ya bir de ben atayım canım. Allah Allah.
Allah'ım ya.
Elimdeyiz. Yemek iç.
Hayır hayır.
Ha.
Ayağıma şey girdi.
Tamam.
Ondan dolayı.
Yufkayla yer ya. Yufka değil mi? Yuha, yufa mı? Ne?
Yufka.
Yufka değil mi? Yufayı niye diyorlar? Yufa.
Yuha diyorlar bizim burada, yuha.
Yufa. Yuha.
Kolay geliyor dil şeysi.
Yuha.
Yuha.
Şunlar kardeşim.
Ne yok?
Hazır mı diyeceğim? Tamam, hazır mısın? Tamam, hazır.
Onu ver. En son. Bu su dursun. İki üç tane arabaya alalım.
Tamam.
Şey. Sırtına binelim.
Üstü de mi?
Hı?
Üstü de mi?
Üstü de pis. Dö- dökme, dikkat et. Alttan tut.
En sonunda seni yakalamışım. Zehra. Zehra. Sen ayakta uyuyakalmışsın.
İtekleyeyim mi arkadan? Tamam. Biraz daha gel. Azıcık daha. Tamam. Biraz daha gel. Tamam. Şu an rahat görünüyor da. Dur şu taraftan bakayım. Şuraya değme de. Tamam. Kızlar bekleyin, orada kalın.